Merhabalar kıymetli izleyenlerimiz. Tekrar hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize sağlık, sıhhat ve afiyetler diliyorum. Huzurlu, mutlu bir hayat diliyorum. Bugünkü videomuzun konusu da kaynanasını zehirlemek isteyen gelin olacak. Enteresan bir başlık. Kaynanasını zehirlemek isteyen gelin. Dikkatlerinizi arz ediyorum. Konuma girmeden önce şöyle geçmişte yaşanılmış bir hikaye var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir gelinle bir kaynana aynı evdeler. Birbirleriyle tabii anlaşamıyorlar. Karşılıklı zıtlaşmalar, karşılıklı atışmalar, sataşmalar devam ediyor. Derken artık gelin canına tak ediyor gelinin. Ben bu kaynanayı ne yapayım, ne edeyim? Yani başımdan atayım artık, Tahtalı köye muhtar edeyim diye düşünüyor gelin. Ve neticede eskiden biliyorsunuz hekim başılar oluyormuş böyle. İlaçlar yapan, efendim panzehirler, zehirler yapan hekim başına gidiyor. Hekim başına ben sana bir şey söyleyeceğim ama hekimbaşı amca diyor, aramızda kalsın, hiç kimseye de söylemezsen benim bileziğim var, altın bileziklerim. Bu bilezikleri de sana vereceğim hekimbaşı amca diyor. Nedir meselen kızım diyor hekimbaşı da. Hekimbaşına sorduğu zaman gelin kız da cevap veriyor. Diyor ki kaynanama iyi bir zehir yapacaksınız. Kaynanamdan ben kurtulmak istiyorum diyor. Dinliyor tabii konuyu. Bakıyor ki işler ciddi olarak böyle kangren haline gelmiş. Hekimbaşı tamam evladım diyor kızım, gelin kıza, ben o iş bende diyor, o işi ben halledeceğim. Neticede çıkartıyor gelin kız kolundan bileziğini hekimbaşına veriyor. Hekimbaşı da güzel bir zehir yapıyor tabii. Ve bunu kaynanana 40 güne kadar peyderpey peyderpey her gün şöyle küçücük, her gün küçücük kaynanana verip yemeğinin içinde, suyunun içinde bu şekilde devam edeceksin. Ama diyor hekimbaşı, çok böyle akıllı bir adammış. Ama diyor bu arada kızım bak diyor, kaynananın şüphelenmemesi için, kaynananın böyle herhangi bir küçücük bir ipucu bulmaması için diyor, kesinlikle kaynanana her gün anneciğim, bir tanem anneciğim, senden daha güzel bir anne yok. Dünyada sen en güzel annesin diye, anneciğim diye diye bu şekilde 40 gün dil dökeceksin diyor. Tamam diyor hekimbaşı amca, onu da yapacağım diyor. Ve netice itibariyle alıyor zehiri götürüyor, uygulamaya başlıyor gelin.
Bir gün böyle aman anneciğim sen bir tanesin, sen evimizin sultanısın, başımızın tacısın anneciğim, anneciğim, ama arada hekimbaşının yapmış olduğu zehiri de her gün veriyor böyle gıdım gıdım. Derken bir hafta geçiyor, iki hafta geçiyor, anneciğim, anneciğim kayınvalidesine söylüyor gelin. Derken kayınvalidesi de bir gün değil, iki gün değil, bunun şakası yok herhalde diyor. Efendim bu yapmacık da olsa bir gün iki gün olur. Mümkün değil bu 2 haftadır böyle. Başlıyor kaynanası da gelinine, yavrucuğum, kızım, bir tanem benim, gelinim, gelinin ötesinde sen benim can kızımsın, bir tanemsin derken 20 gün geçiyor, 30 gün, anneciğim, kızım, yavrucuğum, anneciğim, yavrucuğum derken artık bir aya yaklaşıyor. Öyle aralarında bir muhabbet oluşuyor ki artık muhabbet o kadar yükseliyor ve kalpten sözlerin çıktığı ortaya hasıl oluyor. Kalpten çıkıyor artık sözler. Anneciğim, yavrucuğum derken gelin kaynanasının, kayınvalidesinin ölmesini <laughs> istemiyor. Aralarındaki bu güzel tatlı dil, güler yüz, muhabbetten ne oluyor? Ortalık mutluluk ve huzurdan uçuyor, havalara yükselmiş. Koşa koşa gidiyor. Hemen hekimbaşının yanına. Hekimbaşı amca diyor, lütfen, lütfen amca diyor, ben kaynanamla o kadar güzel bir iletişimi kurdum. Ben anneciğim dedikçe o yavrucuğum diyor. Anneciğim dedikçe yavrucuğum diyor. Bir koyunla kuzunun meleşmesi gibi böyle birbirlerine o kadar güzel uyum sağlamışlar ki muhteşem bir şekilde anneciğim dedikçe kızım, yavrucuğum, lütfen bu zehire bir panzehir yap. Hekimbaşı amca, kaynanam, kayınvalidem vefat etmesin, ölmesin, zehirlenmesin. Asla dayanamam, kalbim bunu götürmez diyor. Tabii hekimbaşı yılların tecrübesiyle beraber gelin kızı çağırıyor yanına. Diyor ki evladım, sizin aranızdaki en büyük mesele iletişimsizliktir. Tatlı dil ve güler yüzü kullanamadığınızdan dolayı birbirinize o bir zıt kelime konuştuğunda sen ayrı bir zıt kelime, o karşılık verdiğinde sen durmuyorsun, sen karşılık verdiğinde o durmuyor derken aranızda böyle bir problem yaşandı. Ama kızım, yavrucuğum, sen müsterih ol, bu iletişimi sağladınız, aranızdaki muhabbet oldukça ilerledi, Allah daim etsin. Zaten benim zehir diye sana vermiş olduğum şey Tatlandırılmış bir suydu diyor. Kayınvaliden ölmeyecek, git kayınvalidenle muhabbet içerisinde yaşa diyor. Evet, demek ki iletişim çok önemli arkadaşlar. Kaynana ve gelin arasındaki iletişim çok önemli. Ha, istisnalar olabilir. Hiç anlamayan, tatlı dilden, güler yüzden anlamayanlar olabilir. Bu durumda da en azından susma, sükût etme hakkınızı kullanabilirsiniz gelinler olarak da. Kısaca kaynana ve gelin arasındaki iletişim güzel olduğunda, tatlı dil olduğunda demek ki hayat da tatlanıyormuş. Değerli arkadaşlar, tabii ki şunu bilmek lazım kesinlikle. Her annenin bir çocukları oluyor. Kız çocuğu oluyor, erkek çocuğu oluyor. Eğer anneler olarak biz çocuklarımızı işte damatsa damat, gelinse gelin olarak güzel bir şekilde yetiştirdiğimizde yarın bir gün biz kendimiz de kaynata, yani kayınvalide, efendim kayınbaba olarak kendimizi göreceğiz. Dolayısıyla çocuklarımızı ona göre yetiştirdiğimizde iletişimin güzel olduğu, tatlı dilin, güler yüzün olduğu bir ailede karı koca ilişkileri, kayınvalide, kayınbaba ilişkileri fevkalade en güzel zirvelere ulaşacaktır. Ama biz bu iletişimi kuramadığımız zaman tabii ki sıkıntı oluyor. Her zaman söylediğim şey istisnalar hariçtir. İstisnalar olabilir tabii ki. Değerli arkadaşlar, ihtiyar insanlar, kayınvalide olsun, kayınbaba olsun, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel bir hadis-i şerifi var. Yani sizin yaşlılarınız olmasaydı, süt emen küçük sabiler olmasaydı, yine takva sahibi olan gençleriniz olmasaydı, meralarda otlayan hayvanlarınız olmasaydı, sizin üzerinize belalar seller gibi dökülürdü diyor Aleyhisselatü Vesselam. Taberani hadis kitabında, El-Evsat ismi hadis kitabında 7. ciltin 134. sayfasında bu hadis-i şerif mevcuttur. Dolayısıyla yaşlılara gerçekten ehemmiyet vermek lazım. Şimdi günümüzde bir haber, TRT'nin haber kanalında biliyorsunuz Ömür Dediğin diye bir program çıkıyor. Bir bakıyorsunuz ta 60 yıl beraber karı koca beraber mutlu bir şekilde yaşamışlar. 70 yıl yaşayanlar var. 50 yıl yaşayanlar beraber birbirlerine daha senin gözünün üstünde kaşın var diye söylememişler. İşte buradaki iletişim, yani eski bizim ecdadımızda hanımefendi, evin hanımefendi bir bardak su getirdiği zaman eşine buyur paşam dermiş.
Efendim suyu alan beyefendi de evin erkeği de teşekkür ederim sultanım dermiş. Yani bu güzel iletişim içerisinde tabii ki aileler de eşler de mutlu oluyorlar. Değerli arkadaşlar, karı koca arasındaki kaynana, kayınvalide tabii bunların yanında görebileceğimiz, alabileceğimiz büyük tecrübeler de var. Şimdiki günümüzdeki problemlerin en büyüğü maalesef büyüklerimizden alabileceğimiz tecrübeleri, efendim gelenek, görenek, adet, örflerimizi alamadığımızdan dolayı efendim gelin damat çekiyor gidiyor. Efendim kayınvalide, kayınbaba başka tarafta, anneler, babalar başka tarafta yalnız. Efendim ellerimizde de yeni evlenenlerin ellerinde telefon. Yani telefonla beraber oyun, eğlence, ondan sonra bir bakıyorsunuz ki ayrılıklar zuhur ediyor. Bir bakıyorsunuz ki anlaşmazlıklar ortaya çıkıyor. Bir bakıyorsunuz ki boşanmalar peşi peşi sıra devam ediyor. Şunu unutmayın ki evlilikte eşler arasında, karı koca arasındaki en önemli nokta sır tutmaktır arkadaşlar. Eğer bir ailede eşler arasında sır tutma yoksa, yani dese ki kadın benim arkadaşım çok samimi arkadaşım, ondan bir şey çıkmaz. Erkek dese ki çok samimi dostum, efendim benim kardeşimdi, efendim evladımdı, anamdı, babamdı, şudur budur, ondan bilmem herhangi bir ses çıkmaz gibi düşünerek devam edilir ise, sır ifşa edildiği zaman karı koca arasındaki sırlar dışarıya çıktığı an, ikisinin arasından çıktığı an o ailede düzen kalmaz. O ailede birlik dirlik kalmaz. O ailede huzur ve mutluluk asla olmaz. Her ne olursa olsun karı koca arasındaki sır ta ki mezara gömülünceye kadar beraberinde gitmesi lazım arkadaşlar. Dikkat edin. Yani hiç kimse, hiç kimse bir mayoyla efendim mahrem arz eden efendim bir iç giysiyle beraber caddelerde, sokaklarda vesairede gezmiyor. Ya da anadan üryan diyelim, anadan üryan olarak caddede, sokakta kendisini ortalığa serebilen birisi var mı? Bırakın Müslümanı, gavurda bile anadan üryan çırılçıplak dışarıda gezen yok. Yani açmıyor, yani ifşa etmiyor kendisini. Peki mahrem olan bölgelerimizi çarşıda, sokakta kimseye göstermiyoruz da karı koca arasındaki mahrem olan sırları biz o tarafta bu tarafta can dostumdu, samimiydim, efendim çok güvendiğimdi vesaireydi diye eğer sırları ifşa edersek maalesef O ailede, o karı koca arasında herhangi bir huzurun ve mutluluğun olması mümkün değil arkadaşlar. Sır da önemli. İsterse kayınbabanız olsun, kayınvalideniz olsun, karı koca arasındaki bu münasebetler ve ilişkiler mutlaka kendi arasında kalması lazım. Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti kerime var Hucurat suresinde. Bismillah. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şu'uben ve kabaile lite'arafu. İnne ekremakum indallahi etkakum. Sadakallahul azim. Diyor ki ey insanlar, biz sizi bir dişi bir erkek, yani bir kadın bir erkekten yarattık. Sonra inna cealnakum şu'uben ve kabaile lite'arafu. Şubelere, yani köylere, kasabalara, şehirlere, mahallelere ayırdık. Ayrı ayrı işte sülalelere vesaireye ayırdık. Orada birbirinizle tanışıyorsunuz, eşler haline geliyorsunuz, evlilikler oluyor, akraba oluşumu oluyor. Kabilelere ve şubelere ayırdıktan sonra inne ekramekum indallahi etkakum. Allah katında en iyi olanınız, en Allah katında makbul olanınız ise diyor, Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılanınızdır. Dolayısıyla Allahu Teala'nın emirleri, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamaları çerçevesinde hareket eden gelinde kaynana da, karı da, koca da, ailenin her ferdi de mutlak surette huzurlu ve mutlu olur arkadaşlar. Sahabe-i kiramdan Alkame diye bir sahabi varmış. Genç yaşta ölüm döşeğine yatıyor. Kelime-i şehadet getirecek ama getiremiyor bir türlü. Kelime-i şehadet getirecek, getiremiyor. Bu durumu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aktarıyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Alkame'nin annesi hayatta mı? Annesi var mı? Evet var diyorlar. Annesini efendim bana getirin. Hatta bir rivayete göre kadıncağız ihtiyarmış, gelememiş, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ayağına gittiği de mevcuttur rivayetler içerisinde. Önemli değil. Kadının geldiğini veya Peygamber Efendimizin gittiğini yanına. Alkame ölüm döşeğinde kelime-i şehadet getiremiyor. Sen anne olarak Alkame'den, oğlun Alkame'den razı mısın diyor. Hayır ya Resulallah, asla razı değilim diyor. İşte ondan dolayı da kelime-i şehadet getiremiyor Alkame.
O zaman diyor neden bu, sebebi nedir bunun? Nedeni nedir? Diyor ki ya Resulallah, Alkame hanımının, eşinin her söylediğini yaptı. Her isteğini yerine getirdi. Ama anne olarak beni çok üzdü. Benim hiçbir zaman isteğimi yerine getirmedi ve bana hürmet etmedi, hizmet etmedi, beni dinlemedi diyor. Ondan dolayı da hakkımı helal etmiyorum oğlum Alkame'ye diyor. O zaman zaten yanacak diyor Peygamber Efendimiz. Oğluna hakkını helal etmiyorsan yanacak. Getirin diyor yanındaki arkadaşlarına, şuradan odun toplayın getirin. Alkame'yi öldükten sonra değil, ben dünyada yakmak istiyorum. Zaten yanacak da yanacak. Tam işte odunları falan getirmeye başladıkları an, ya Resulallah ben oğlumun kesinlikle yanmasına yüreğim dayanmaz. Hakkımı helal ediyorum der demez Alkame de başlıyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diye kelime-i şehadetle ruhunu teslim ediyor Cenab-ı Hakk'a. Şunu demek istiyorum değerli izleyenler. Bir erkeğin üzerinde en büyük hak sahibi annesidir. Ve bir kadının üzerinde de en büyük hak sahibi kocasıdır arkadaşlar. Yani evinin erkeği evinin efendisidir. Yani İslam'a göre durum böyledir. Ama alırsınız ama almayız, o ayrı bir şey. O dinleyenlerin ve izleyicilerin kendisine aittir. Dolayısıyla arkadaşlar evdeki büyüklerimizin tecrübesinden, onların büyük engin kültüründen bugün istifade edemediğimizden dolayı yeni evlilikler bocalama içerisinde, bocalıyor. Ne yapacağını doğru düzgün bilmiyor. Gelin olmuş kız evde yemek yapamıyor. Servis edemiyor. Yani yeni gelinlerimize bakıyorsunuz. Getir götür, getir götür devam ediyor çoğunlukla. Dolayısıyla büyüklerimizden, yaşlılarımızdan, kayınvalidemizden, kayınbabamızdan, annelerimizden, babalarımızdan, ninelerimizden, efendim dedelerimizden öğreneceğimiz çok şeyler var. Onları ailenin dışına atmayalım. Ailenin dışına attığımız zaman Allah'ın bize olan merhameti eksiliyor, bereket eksiliyor. Dolayısıyla bir aile olamıyoruz değerli arkadaşlar. İşte bu konulara hep birlikte dikkat etmeliyiz. Bu konular üzerinde ehemmiyetle durmalıyız. Hepinize saygılar, sevgiler, hürmetlerimi diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizin ailesi huzurlu ve mutlu olsun. Kalın sağlıcakla diyorum. Hepinizi tekrar kalpten seviyorum. Allah'a emanet olun efendim.